Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi benim YouTuber arkadaş Elif ve ben video çek ben video çekeceğim. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Yazdım. Bir sürü arkadaşlar oyunlar oynayacağız. Bir sürü. Ve eğlenceli bir gün geçireceğiz. Siz arkadaşlar bu arada benim, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kodumu da gösteririm size video sonunda. Gel bakalım seninle Crazy Run oynayalım bir. Ay Crazy Run diyorum. Şu araba yarışını oynayalım. Git bakalım geç. Direkt. Hadi gir. Hayır dedi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Sen. Evet. Beni takip et. Tamam ediyorum ediyorum. Ediyorum tamam. Ya abicim ya Crazy Run'a mı götüreceksin ya? O kötü. Ya. Neyse. Oğlum nereye götürüyorsun bizi? Crazy Run'a mı götüreceksin abicim? Ya o kötü ya. Araba yarışı daha iyi. Neyse arkadaşlar artık. Bu ne lan? Monster Lab'a götürüyor. Bizi Monster Lab'a götürüyor. Gel. Da gelsene. Bu ne, videoyu bozacaksın ya. Çıkarmayacağım vallahi fotoğraflarını. Adımı da değiştireceğim böyle. Tamam tamam. Evet. Evet evet bir şey yapalım. Bekliyorlar öyle bir şey yapalım. Canavar laboratuvarı. Ya bu ne? Ah, yine aramaya giriyoruz. Sonra benim istediğimi oynayacağım. Bu ne? Ya ben bunu biliyorum. Hiç de zevkli değil. Ben bunu biliyorum ya. Hiç zevkli değil bu. Bu ne? Ben bunu biliyorum. Hiç zevkli değil bu. Elif ben senin atacağın modu. Ya bu ne? Mal gibi mod atmışsın. Neyse artık oynayacağız. Clash of Lich ne? Oha kitabı buldum direkt.
Kitabları buldum, çok iyi. Çok güzel abicim, bu ne? Bu ne Elif, bu ne? Lan bu nasıl bir mağa dönüşmüş? Eskiden şekil vardı, şu şekil vardı, şu ne? Arkadaşlar değişik moda dönüşmüş. Neyse koydum. Yeni mod şimdi yeni kitap bulalım. Bakalım böyle bu odalarda da bakalım var mı bu odalarda bir şey yok. Çıkalım hemen. Ay ben böyle şey. Ya iki tane kitap bulmuşlar, götürmüyorlar. Bu ne ya? Bulduğunuz kitabı götürün ya. Daha ne yapıyorsun Allah rızası için, ne yapıyorsun sen burada? Deli denk gelmiş bana bildiğin, bu ne? Burada bir tane kitap var mı? Ya abicim kitabın içini okuyabilsek bari Glitch ve Glitch'lerin kitaplarını. Ne yazıyor acaba içinde? Allah rızası için ay ben böyle modu. Ya ne yapıyorsunuz Allah rızası için, kırmızı yanıyor. Bu nasıl bir oyun modu? Ha, bulamadığımız için yerlerini gösteriyor, çok iyi. Lan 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 lan. Lan kaç. Söveceğim ha. Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Maç bitsin ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyun modu bitmiş bulunmakta. Bir sonra doktor ha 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 ben göstereceğiz yani. Merak etme. Bir tek de ben yakalanmışım. Maşallah yanında dans ediyorum adamın. Ya yeminle bu nasıl bir ses? Evet arkadaşlar, oyun modumuz bitti. Şimdi şunları da alayım şöyle. Evet. Şimdi sen beni takip et lan bu sefer. Beni takip et. Gel bunu oynayalım bakalım. Crazy Run oynayalım. Ona da ayıracağız, bitiririm ben şimdi videoyu. Şuna bak, araba yarışı zevkliydi ama demek ki o sevmiyormuş da hayır dedi. Baksana bende zırh vardı, sarı zırh. Eski hesabımda. Ya bu ne? Uçuyor var, acaba hiç takası girebiliyor mu? Nasıl mı işte?
Anlık zırhı olanlar bu modda. Arkadaşlar ama şu modda zırhın olması çok avantajlı bir durum ya. Herkes geride gelirken sen bir adım önde oluyorsun. Şimdi ne yapacağız? Ben Elif'e soracağım şu moddan sonra. Arkadaşlar bu arada Elif'in de kanalına abone olmayı unutmayın. B J K Elif Y T yazın. yüz otuz aboneli kanal Elif'in. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Ya Allah'ım burada boş ver adam değil. Ya bu ne ya? Bu parkura sinir oldum. Ya sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum. Sinir oldum vallahi. Bu ne? Bu ne? Sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Ya bildiğim tüm duaları okuyacağım. Bu ne? Ne olmaz. Şuradan alayım şu ödülü de. Şimdi ne yapacağız acaba? Şurada takas yapılabiliyor mu? Dur bir takas yapalım bakalım. Elif senle. Ne vereceksin? Benim vallahi var. Nadir rengeyim var arkadaşlar. Arkadaşlar videoda videoda yanlışlıkla bu ne? Dur şunu şey yapayım şöyle. Lan bu ne? Tamam arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şu heyha sesi var ya, nefret ediyorum. Heyha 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 diye ses geliyor ne? Şimdi ne yapıyoruz ben soruyorum. Ne yapı ne yapıyoruz? Ne yapıyor? Ne yapıyoruz yazdım. Ne yazıyorsun abiciğim? Pet Parade mi oynasak? Dur şu Pet Parade oynayalım. Pet Parade, Pet Parade. Gel Pet Parade. Tamam tamam tamam. Seni takip ediyorum. Şu araba oyununa gitmek istiyorum ya. Oyunu ben seviyorum çünkü. Ne yapıyoruz şimdi Elif? Ya bunu mu oynayacağız? Olur olur.
Lan girsene be. Dışarı ne oldu? Bu ne? Aha! Arkadaşlar bu ne? Ben biraz arkaya ısınıyorum ama bu ne? Biliyor muyum? Ah! Eskiden şu motor Bedoş T V'nin motoruyla yarışıyordum. Eski hesapta, çalınan hesapta. Şimdi ise evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet, bu ne ya? Oo. Oo, koş, koş, koş. Alayım şunu. Ya bu ne Allah'ım, bomba ya bu ne? Bomba yağmuruna tuttular. Nasıl oyun? Bomba yağmuruna tuttunuz arkadaşlar. Hayır hayır, ben kendimi Ha bu oyunda bak oldu. Kendi kendine turboya basıyor. Oyun kendi kendine turboya bastı. Lan. Gel gel. Gel gel. Gel, gel. Şöyle adam atıyorum. Buna geldi, füze geldi. Füze. Bismillah. Bunu, bunu kastetmedim. Oo, şu füze gelsin Allah cezanı. Ohohoho, Elif'e attım bir de. Elif'e geldi vallahi attığım bomba. Ulan koydum. Aha. Koy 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 abicim, her şeyi koy. Koy her şeyi koy. Füze füze. Füze füze. Bu ne? Çok gıcık ama işte. Lan ne yapıyoruz Allah? Ya bak Elif var ya senin ben. Tamam şuradan şöyle aldım. Bana geldi ya bak. Ateş. Seni geçeceğim Elif. Niye onu bana atıyorsun? elli milyon kişi var. Niye onu bana atıyorsun? yüz kişi. Allah rızası için ya. elli kişi var, gidiyor bana atıyor. O kadar kişi arasından bana atmanın sebebi ne ya? Premium etkinleştir. Param var da etkinleştirelim.
Ne yapıyoruz? Bir saniye. Ne takas edemiyor? Ya ben buna mı istek atmışım? Elif, yüz dakika niye bekletiyorsun? Niye? beş yüz dakika bekletiyor. Ya abicim artık reddet, kabul et, bir şey yap. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel bir video oldu. Hoşça kalın, mutlu kalın.